İstiyorum. Abdestte mes etmek yani nedir? Şimdi abdest ayeti Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinde 6. ayettedir. O ayette Rabbimiz abdestle alakalı 4 tane prensip üzerinde durur. Bu prensiplerin iki tanesi tagsilu vucuheküm ve eydiyeküm ilel merafiki. Yüzlerinizi ve dirseklere kadar kollarınızı gasledin, yani yıkayın. Bu yüz. Şimdi yüz deyince işte acaba kulak boşluğu da var mı? Kulak yumuşağının altı da var mı? Ne bileyim göz pınarları var mı? İşte ağız burun var mı? Gibi böyle detaylar devreye giriyor. Onların da peygamberimizin uygulamasında ağzına burnuna su verdiğine dair uygulamalar var. İşte bir kısmı onları da abdestin ikinci unsurları olarak kabul eder. Nihayetinde dışarıdan bakıldığında yüz bölgesinin unsurları olarak kabul edilirlerse yüzü yıkama buyruğunun onları da içerdiğini ya da onları da abdest alırken ıslatmak, suyla buluşturmak noktasında bir hassasiyet insanlar ortaya koyabilirler. Ancak bilmelidirler ki abdestte farz olan yüzü yıkamaktır ve dirseklere kadar kolları yıkamaktır. Sonra vemsehu diye bir emir var. Mesedin bir ruusiküm başlarınızı, re's ruus başın bu üst tarafı yani en tepesi. Burası yani. Şu yanların arkanın başka ismi var. Buranın adı re's ruus. Başlarınızı mesedin. <laughs> Ve bir de <clears throat> bir ruusiküm ve ercüleküm ilel ka'beyni, bu uyluk kemiklerine kadar da ayaklarınızı mesedin. Şimdi ve ercüleküm diye okuyunca bunu yıkayın buyruğuyla ilişkilendiriyorlar. Halbuki bu öyle bir şey olunca Kur'an metninin o güzelim edebiyat nezahetine aykırı olur. İki tane yıkama, iki tane mesih emri var. Efendim ayağı meshetmeyle alakalıysa o zaman niye uyluk kemiklerine kadar diyor? Diyor tabi, ondan sonra çıkartırsın onu dizlere kadar yani. Maksadın orası olduğunu ve ayak üstü o tarak kemiklerinin bulunduğu yerin kastedildiği anlaşılır. Burada önemli olan aslında başka bir şey var. En önemlisi başka bir şey.
Vemsahu bi ruusikum ve ercüleküm. Bunu ve ercüliküm okuyanlar da var. Ercüliküm okuyunca zaten başlarınızı ve ayaklarınızı mesedin manası devreye girer. Ve ercüleküm diye okunsa da yine mesetmek manasına gelir. Çünkü gramerde bi ruusikum ifadesi vemsahu ifadesinin işte nesnesidir. Neyi mesedin? Başlarınızı mesedin. Yani bir de işte uyluk kemiklerine kadar ayaklarınızı mesedin diye o vemsahu ifadesinin tümleçi durumunda veya nesnesi durumunda Arapçada onun üstün okunması, ercüleküm diye okunması da gramer kuralı gereğidir. Onu üstün okuyup yıkamaya götürmek doğru bir okuma biçimi ya da doğru bir yorum biçimi değildir. Asıl burada önemli olan ve unutulmaması gereken noktalardan biri ayakların, çıplak ayakların mesedilmesidir. Çıplak adam diyor ki ayağımı çıplaksa zaten yıkarım. Yıka. Yani ne demek yani? Ayağım zaten çıplaksa zaten yıkarım. Tabii ki yıka, yıkamak meshi içerir. Dolayısıyla ama suyun kıt olduğu zamanlar, ortamın soğuk olduğu zamanlar olabilir. Suyu kullanma imkanının çok rahat olmadığı imkanlar olabilir. O zaman farz olan hükmün mesih olduğunu unutmamak lazımdır. Ayağın, çıplak ayağın suyla buluşması gerektiği üzerinden bu söylemlerimi gerçekleştiriyorum. Yani şunu söyleyenlere katılmıyorum. Yani çorabın üzerine mes olur diyenlere katılmıyorum. Mestin üzerine mes olur diyenlere de katılmıyorum. Eğer öyle olursa o zaman çizmenin üzerine de mes olur. Ne bileyim başka bir şeyin üzerine, potinlerin üzerine de mes olur filan. İşi oraya çıkarmanın bir alemi yok. Anladığım şudur ki abdest olayında Rabbimiz vücudun bu uç organlarının suyla buluşmasını istiyor. Kısmen orta organlar diyebileceğimiz yüz ve kolların yıkanmasını, en uç organ olarak başın üstünü ve ayakların da suyla buluşturulması manasında mesedilmesini buyruk olarak içerdiği düşüncesindeyim. Bu iki organın Mesih'le ilişkili olduğunun başka bir delili de suyun bulunmadığı veya suyun kullanılamadığı ortamlardaki teyemmümle alakalı buyruk da aynı ayette geçer. Yani Maide 6. ayette. O ayette bu defa Rabbimiz feteyemmemu saiden tayyiben diye işte toprak, temiz toprakla teyemmüm edin, arayışınız temiz toprak üzerinden olsun der ve mesedilecek yeri de vemsahu bi vucuhikum ve eydiküm minhu.
İşte o temiz topraktan yüzlerinizi ve ellerinizi meshedin diyor. Yani abdestte yıkanması gereken organlar teyemmümde meshedilen organlardır. Buradan hareketle meseleyi ortaya koymak lazım. Biri ayağını meshediyor görününce onu dışlamanın, horlamanın bir alemi yok. Biri ayağını yıkıyorsa da ona da herhangi bir şey söylemenin bir manası yok. Nihayetinde biri asgarisinden, biri de daha garantilisinden gidiyordur. Şahsen ben ayaklarımı her defasında yıkarım ama biri meshediyorsa da bu yanlış yapıyor filan demem. Mestin üzerine, ayakkabının, çizmenin, potinin üzerine veyahut da çorabın üzerine değil, çıplak ayağın üzerine meshedilmesi gerektiğini bu vesileyle söyleyeyim. Vücudun suyla buluşması gerektiği noktasında.